Öyle bir kişiye daha atsaydım atlayacaktım bir level. Bir tırnak kalmıştık.
At, atlarsın be kardeşim, sakin ol ya. Atlarsın.
<coughs>
Al bol bol atla burada. D C B'de kapışırız abi.
Eyvallah.
Yukarı çıkalım ya. E zor oluyor. Samet E'yi çok seviyor da E o kadar iyi değil ya bence.
Aha geldi Samet bak.
Nerede lan? Ne diyorsun ya? Ses.
Grupta. Abi Samet.
Sesim gitmedi mi hala ona? Yok.
O Samet hoş geldin.
Samet hoş geldin.
Ben senin sesini duyuyorum bak, Samet'i duymuyorum.
Ya, şimdi
Oğlum internet gitti geldi. İnternet düzeldi lan. on, yirmi megabit'e çıktı upload. on iki idi normal. <laughs> on iki miydi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Neyse whatever. Zaten biraz daha zam gelirse şeye geçeceğim ya. Bir gigabit süper online'a geçeceğim. Bu ne oğlum ya? Bari adam gibi upload download.
tabii yayın için önemli ya. Hmm.
Lan oğlum dört K yayın Twitch'te sekiz K yetiyor. Yani sekiz megabit yetiyor. Daha upload için.
Hı hı.
Video yüklemek için sadece. H D video çek.
Evet. Biz aga senin yayın Aa, şeyde kalmış. Biraz geç veriyor ya. Ya sen düştün galiba be.
Yok be. Niye?
Ya aynı grupta değiliz. O zaman şey kur sen. Sen söyle. Manga kur. Girelim senin mangaya.
God Management.
Ayrı mangadayız aga.
Nova, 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 Nova.
Tamam geliyorum. Asabi Nova'ya geçiyoruz ha duyuyorsan. Evet.
Oğlum nasıl vurdun oradan?
Nova'ya
M dört A bir'le ya. Bak bunun susturucusu var ha.
geldim.
Biliyorum.
Ha geldi. Geldi. Ah be.
Wasabi G N'yi darlıyor. Manyak psikopat. Oğlum nasıl ölmedin ya?
Oh ya nasıl ölmedi ya aynen ya.
Abicim sniper vuramadım ha. Sniper olduğum yerde hala. Kaçtı? yüzde on. yüzde beş canı var. Canı yüzde beş vurun sniper'ı.
Okey, ben düştüm. Ben düştüm aga. Bekliyorum doğmanı.
E'de de o. E'de, tamam E'de de o. Asabiye basıyorlar bak.
Tamam. Okey. Çatıda, balkonda, balkonda, balkonda.
Bir tanesini aldım, bekle. Aşağıda bekliyor.
Balkonda aga çok fena.
Tamam bakıyorum. Bir bakayım balkona. Sniper mı diyor?
Aga aynen tam ortada bak, markladım yine.
Tamam bakıyorum. Biri daha geliyor. Kenara.
Aga geziyor. Geziniyor. Aynen geziniyor, geziniyor.
Tamam elbet, elbet indi.
Sağa solda yapıyor. Ya. Aldılar galiba.
Giriyorum içeriden devam ediyorum gibi. Bak isterseniz.
Benim arkamda.
Üç kişi. Ananı.
Gördüm.
Dört.
Gördüm de yanlış tuşla bas.
Yedi düvele yürüdü. <coughs> Üstüme T N T bağlı ya.
Ay.
D'yi alıyorlar.
Aga bu evet.
Yok ettik.
Aga bine bin benim hoşuma gidiyor. Aldım. Meo nerede?
Merdivende.
Aldım. Aldım.
İçerideyim temiz.
Aldım.
Arkadan geliyor.
Ne?
Gelmedi. Geliyor. Gelecek.
Çok.
Geldi. Aldık. Karşıda.
Ben reload yaptım aga.
Bir de ölmedi.
Reload.
Bir tane daha gel. İki. Dört. Beş oldu.
Hmm.
Sak. Öl öl öl. Öl öl. Huzurla öl.
Aga bunlar bizi kovalamış. <laughs> Gördüler orada sıkışı. Asabi hangi durumda?
Tabii ne yapıyorsun? Gene E'de aldı mı? E'de E'de. Bak oraya ya.
Aga aynen iyi alıyorlar zaten.
Darlı.
Burada bayağı.
We are moving on objective Echo.
Burada bekle amına koyayım. Boka yararsın ya. Ses var içeride, adam dolu. Geliyor yakın. Geldi. Ya, gördüm çapraz sniper. Abi ya. Değilmiş sniper.
Hı hı hı. Geliyor geliyor dıştan geliyor dıştan geliyor. Ah be. Alttan birisi gelmiş arkadan ya.
İkincileri alamıyoruz ya.
Elvaldo.
<coughs> Adam doğuyor. Uğraşamıyorum bunlarla.
Geldi.
Hemen kapıyı gel ama. Tamam, burada kapı yok. Gel gel. Burada tam yere.
Efendim. Aha. Bizdenmiş. Aa, arkamdan geldi, arkamdan geldi aga, arkam.
Bekle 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 bekle.
Öbür taraf. Yukarıda.
Abi iki. iki iki.
Hı.
dört abi. Bunlar hiç ayrı gezmiyorlar ha. Dur Asev'in yanına gidelim ya, değil mi?
Hı. Hı.
Doğamadım ben, ne oldu?
Aga bir tuhaf bir şey oldu. Aga o anda o öldü galiba.
Niye doğ?
O anda o öldüğü için şey yaptı. Beni de attı başka şeye.
Tamam abi.
Ben burada sıkıştım ya. Ne var?
Lan bu düşmanmış ya, adamın ağzına doğdum ya. Böyle oyun olmaz ya.
Ah be.
Aptal. Oyuna bak, herifin üzerine doğurdu beni. Yazıklar olsun. B'ye doğuyorum, C'ye basacağım artık.
Tamam. Ay.
We've begun our assault on Charlie. Our forces control more objectives than the enemy.
İçine girdi birisi.
Zahmet olmazsa öl ama.
Geldi. Aldım onu. Ay Allah'ım yarabbim ya. Dedim ya.
Bekletiyorum. Mermim bitiyor, sana geliyorum.
Burada birisi var. Burada birisi var.
Arkanda bir şey attı.
Burada birisi var.
Merdivende, merdivende.
Tamam, mermi atacağım aga. iki üç saniye beklemen lazım.
Çabuk, tamam tamam tamam.
Mermi var.
Hostiles attacking objective Delta.
Bombam mı yok? Yok. Burada adam yok, tamam.
Hı hı.
Biri girmiş buraya aşağıda. Aşağıda gördüm. Nereye kayboldu lan o? Nasıl bunu ya? Öldü o.
Güzel aldık. Tamamladık.
Var aşağıda bir. Bir, bir, bir. Göremiyorum. Yine adam. Aldım, bir tane de var tam altında. Gel bu tarafa.
Hı, bakıyorum.
Canım ah be bana aşağıda abi, aşağıda.
Nerede?
yirmi altı metre. Aşağı tam altında abi. Tam alt katında.
Tamam.
Bana doğru gel.
Tamam.
Şeyden, ha, benim tarafımdan gel.
Evet, ateş altındayım. Aa, gelmiş be, gelmiş gelmiş be.
Gelmiş gelmiş. İki tarafta da var.
Gördüm içeride aynen. Görseydim onu şey yapmasın.
C'den doğuyorum gene. Altta. Aldım.
Hı hı.
Bakıyorum Charlie'ye. Gidiyorum. Merdi. Aldım.
Aa, süper.
Bombaladım. Adam var. Gördüm. Arada. Yedi. Ölmedi.
Merdivenden geliyor. Ah be, merdivenden gidiyor.
Mermi lazım.
Merdivenden gidiyor.
Benim de aldı. Benim de aldı.
Okey. Nereden çıktı o? Ne yapsak ne etsek ya. B'de gidiyor. B'de doğalım ya bence. Hı.
Doğdum böyle. Bakıyorum durumu. Ay, biz mi çıkacağız bu çaprazdan şimdi? Yürü yürü dikine dikine yürü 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 yürü.
Bizim merdiven.
Bomba geldi.
Ah be, çok pis öldürdü ya.
Kal orada kal orada kal orada. Abi herifi göremedim ki.
Tehlikeli. Gitti B ya.
Alabiliriz aslında ya. yüz fark var sadece. E'deyim. Ulan C'de de olsak iyiymiş ya.
Karşı adam var. Şu arada iki. Bir headshot yedi.
Hı hı hı. Alamadım, alamadım.
Tam bakıyorum. Bir daha vurdum, ölmüyorlar abi.
Ne oluyor be?
Bomba geldi. Dikkat edin.
Hı, anlaşıldı.
Abi ben vurdum, o öldürüyor ya.
Aga hep
Merdivenle doğru.
acele etme.
Aynen doğru. Seyfe geçince haber et.
Ah be, takılı kaldım.
Kal orada. Aldım. Devam.
Eyvallah. Ah be, yatmış köşeye.
Gördüm bir dakika. Aldım. Bekle orada.
Aha. Aa, süper süper, öptüm.
Tamam.
Süper. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel sisliyorum.
Adam vuruyor yukarıdan. Yattım köşeye.
Hı hı. Orada işte merdiven, merdiven, balkon, balkon, balkon.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yok. Görüntü yok. Ses yok.
Hı hı. Geldim, bakıyorum.
Arkadan geldi. Arkadan, arkadan, arkadan.
Ya, reload yapıyorum, reload yapıyorum.
Bırak kodumun çocuğu ya.
Aldım, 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 aldım aga. Eyvallah, canım sağ olsun.
Yukarıda adam var. Anasını avradı.
Hı. Tamam, tamam. Bir dakika.
Ya bomba doldurup yukarı bomba atacaktım ya.
Aga ben burada Samet'i bulmaya uğraşacağım.
Gördüm.
Eyvallah. Aga yukarıdakini bulamadım ya. Ha geldi, geldi, geldi. Aldım. Aldım onu. Süper.
B, B'ye gidiyorlar ama biz duralım bakalım. Biraz sana geleyim yanına.
Hı hı. Geliyor, geliyor yanımızda. Amına kodumu.
Oy, üçümüzün arasında kaldı. Geldim sana, geldim sana. Nerede oynuyorsunuz lan?
Yukarıda, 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 yukarıda.
Abi iki kişi ya. Amına koyacağım sniper'ın on dörtlüsünü ya.
Tabii tabii. Aynen. Ya hiç şans yok normal. Adamlar tepeden ateş ediyor.
Eee. Eee.
Gel, geldim. Yukarı bir çıkayım ben.
Aga sahibi düşmüş, onu kaldırmaya uğraşacağım.
Nerede?
Aga ama bunu deneyeceğim.
Yukarı çıkıyorum bir bakacağım nerede bu ipneler diye.
Ah be, yetişemedim ki. Yetişemedim be, yetişemedim. Ee, neredeyiz biz? Gidiyorum sana doğru bak, iki üç kişi geliyor Mehmet o yukarıdan.
Bakıyorum.
Samet'in oradan iki üç kişi geliyor.
Bakıyorum bakıyorum.
Kaldırmaya uğraşacağım. Kaldırdım eyvallah. Kaldırdım <clears throat> birkaç kişiyi. Hadi ben buna mermi de atayım. Mermi de attım.
Dışarıya çıktım, adam vurdum, geri girdim.
İçeri saklanmış. Allah belasını vermesin bak.
Bekle, bekle diyeceğim ama o zaman.
Yok yok yok.
Mermim yok.
İçeride. İçeride. İyi geldiler. Gelme uğraşacağım. Attım. Attım ya. Burada mermi.
Eyvallah, eyvallah.
Altı birisi var mı ya?
Tamam abi gidiyorum.
Hı hı. Aa burada burada köşede bak. Marklıyorum.
Göremiyorum abi sistemi.
Hmm.
Gideceğim seni L M G'ni, amına kodumun çocuğu. Amına koydumun hafif Ramboları ya. Böyle bir ateş ama amına koydum, böyle ateş etmek yok ya.
Aga kafa kafa gidiyorsun. Hı. Aa burada köşeden doğuyor bu.
Dur bir dakika.
Bakın bunun bir doğma noktası mı var?
Hadi kaldır.
Geliyorum.
Tamam tamam ben kaldırırım. Sen basma abi.
E, aynen biraz uzaktayım ben aga. Biraz uzaktayım ben. Mermi atıyorum. Mermi attım.
Geliyorum, on beş mermi kalmış. Neredesin lan?
Ya, burada burada. Gel gel.
Olsun.
Heh. Evet.
Adamların göbeğine ataydım mermiyi.
<laughs> Bak birisi var orada yukarıda.
Handikaplı mı? Var işte, onu diyorum.
Kafamı bildiği gibi yapsın. Ya, ya sisledim onu.
Eyvallah Hasabi. Öptüm. Sağ olasın. Aga orta yere mermi atıyor. Orta yere.
Bana kodumun çocuğu. Tersten gelenlerin ikisini aldım, kaçıyor.
Evet.
Olay yerinden uzaklaşıyorum.
Ah be o şeymiş ya. Ben zaten birisi düştü. Ben merdiveni kaldırıyorum.
Tamam.
Öyle kaldırdı o bir de. Mermi attım aga.
Hala gelecekler mi acaba yukarıdan?
Hı hı. Aga bunlar yüzde yüz burasını basacak. Ben, ben eminim gelecek diye.
Aldım, çok az canı var.
Nerede?
Bombacılar üstümde, üstümde bomba bomba bomba.
Tamam. Aldım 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 aldım. Aldım aga. Arka arka arka.
Kolay iş.
Aldım. Aga çok pis aldım.
Çok iyisin. Gel C'ye merdiven atmışlar, hadi gelin.
Hemen geliyorum. Aga sisliyorum.
Bana kodum eğlencisi seni, buraya gel.
Hmm. Ah be geberdim geberdim.
Aldım onu, aldım onu. Aldım onu ama çok kötü yerdesin.
Hı, o süper.
Geleyim mi?
Hı. Aga gelme.
Geliyorum. Melik geliyor, Melik geliyor. Dur sen, dur sen. Samet geliyor.
Tamam.
Adam, adam, adam.
Ay o lan be ya.
Üste, üste, üste. Dikkat edin.
Gazlıyorum. Yeter ki kepleyelim hadi. Aga bu ne burada böyle tamamen şey kalmışlar.
Bana biri geliyor, vurun.
Nerede? Hı?
Karşıda.
Ah be.
Hala önümde adam var. <coughs> Yatıyor önümde.
Of be aldı beni de arkadan be.
Alır abi, gelmene gerek.
Köşe.
E, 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 bu arada E, ulan give up vermesem Melik koştu ya. E'yi aldık, C.
C geliyorum C'ye. C D.
Geriden vuruyor ya. Sizin oyun.
Hmm, aynen.
Var mı Medik acaba? Yok herhalde.
Aynen.
Yok. üç dört kişi var orada.
Yok yok. Give up çekiyorum ben. Evet, zaman kaçırmayın.
Oyun kafa kafaya. D'den de oyun. D'ye basacağım.
Evet, evet. Hadi inşallah alırız.
Alın şu C'yi kardeşim artık ya.
Aga be, aga be nasıl?
Kaç kişiyiz? Hadi inşallah alırız. Attım mermi. Attım mermi.
Beni kaldır, adam var sağda.
Kaldırıyor. Asabi'yi kaldırdım ama.
L M G. L M G üç kere öldürdüm. Pezevenk beni geri öldürdü.
Sen neredesin ya?
Doğacağım yerine iki kere öldüm.
Tamam, peki.
D'ye basıyorlar.
Is under our control. We need defensive support on the marked objective.
Ah be.
Şarjörü değiştireceğim diye öldüm. D'de bir kişi var.
Eyvallah alacağız galiba. Burada birisi var. Burada birisi var. Ah be.
Aldık. Aldık beyler. Samet'in üstün başarısı sayesinde.
Burası saklanmış. Süper. Hadi içime oturup da alalım diye ya. E'ye gidiyorum ben. E'ye gidiyorum.
Adam çok, adam çok. E dolu.
Tamam aga. Her yere saygı duyuyorum.
Keyfine gelin. Medik, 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 medik. Nusret arkaya, Nusret, Nusret, Nusret. Sisle de gel.
Geldim, geldim orada. Aga hoca.
Attım mermiyi.
Aynen.
Vurdum.
Bastırıyorum.
Adam var aşağıda. Yandan geldi.
Aga. Soldan. Aynen aynen. Aldı beni de. Neyse aldık maçı.
Ay koyacağım. L M G'ler beni sinir ediyor ya.
Eyvallah. Güzel güzel aldık ya.
Aldık. Zor oldu ama aldık. Bu işte bunun videosu atılır bebeğim.
Aga kafa kafaya. Aynen aga kafa kafaya gittik bak son anda şey ettik.
Kere gel.
Bayağı da fark attık. Çok güzel oynadık.
We've begun our assault on Charlie. Objective Alpha has been neutralized. Our forces control more objectives than the enemy.
Tamam aga aldık.
Oyun on, on ticket. Hiçliğini oyna.
Aynen. Doğru gelsin artık.
Yok dikkat.
Eyvallah aga süper. İyi bari etiketleri alabildik ya bitmeden önce. Son kili yaptı. <laughs>
Roketçi var.
Evet.
Ah be, roketçi vurdu beni. yirmi üç kill. En iyi oyunum olabilir. Silahı değiştirince işe yaradı.
Aga işte bulacağım tam şimdi.
Bak son anda değişti bak oyun. Görüyor musun? Matchmaking.
Ya. Evet süper. Elinize sağlık süper ya.
Ve bizim squad'a bakalım. Kariyer beş yazmıyor abi. yirmi üç kill iyi.
Aga gene iyi. Aynen güzel. Eline sağlık abi. Süper ne güzel ya.
Çıkıyorum ben, yatayım biraz. Dün de çok az uyudum.
Uy.
M, M dört yüz on abi görüşürüz.
Görüşürüz hoca.
Son kısmı bir video atarım YouTube'a.
Görüşürüz.
Ayağınıza kolunuza sağlık.
Tamam.
Yayına katılan her türlü dosta teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol. Aga, görüşürüz.
Alkışlar Nusret için, Rüzgar için, asıl Samet için ve izleyiciler için.
Aa, öptüm. Ya ben şey yapayım hemen.